Aslında şuradan başlamamız gerekiyor. Bugün Cumhurbaşkanlığı seçimleri tartışılırken, kim olacağı tartışılırken öncelikle eski alışkanlıklarla biz Cumhurbaşkanlığının kim olacağını tartışıyoruz. Ne demek istiyorum? Aslında bugünkü muhalefetin ya da AK Parti'ye yönelik, Başbakan Erdoğan'a yönelik eleştirilerin ya da tartışmaların içeriğine baktığımız zaman sanki Cumhurbaşkanlığı hala meclisin seçeceği gibi bir algı üzerinden biz bu tartışmaları yapıyoruz. Çünkü herhalde burada bakmamız gereken birkaç husus var. Bir taraftan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde AK Parti'nin pozisyonu, diğer taraftan da muhalefetin Cumhurbaşkanlığı stratejisi. Belki tam da sorunun üzerinden ikinci kısmından başlamamız gerekiyor. Muhalefetin Cumhurbaşkanlığı stratejisine baktığımız zaman kesinlikle bir gerilim üzerinden bu süreci yöneteceğinin biz ipuçlarını görebiliriz. Mesela ilk söyledikleri kavramsallaştırmalardan birisi şuydu: toplumsal mutabakat. Toplumsal mutabakat dediğimiz husus aslında hukuk felsefesinde bunun altyapısına baktığımız zaman çeşitli toplumsal mutabakat kriterleri geliştirilmiştir. Örneğin %50'den fazla oy almak mutabakat kriterlerinden birisidir. Mesela bu bağlamda muhalefetin mutabakat tartışmasını eğer Cumhurbaşkanlığı meclis seçecek olsa bunu anlamlandırabiliriz. Bunun bir çerçevesi olabilir. Ancak Cumhurbaşkanlığı halk seçeceğini düşündüğümüz zaman bu toplumsal mutabakat tartışması aslında belirli bir stratejinin ürünü. Bunu nereden anlıyoruz bu stratejinin ürünü olduğunu? Hemen seçimlerden önce muhalefet özellikle AK Parti'nin oylarının %40'ın altına düşmesi için yoğun bir plan üzerinden gitti ve çeşitli ittifaklar geliştirdi. Burada yapılmak istenen aslında şuydu. AK Parti ya da Başbakan Erdoğan %40'ın altına, psikolojik sınırın altına oy oranı düştüğü zaman hemen arkasından hızlıca Cumhurbaşkanlığı tartışmalarına gidilecek ve AK Parti'nin oyları düşmeye başladı. Bu oy oranıyla Erdoğan'ın Çankaya'ya çıkmasını problematize edeceklerdi. Bunu nereden...
Aslında biz sözünüzü kestim. Aslında biz 30 Mart'ta yapılan seçimlerde yerel seçimler için değerlendiriyoruz ama sizin söyleminize göre aslında bu Cumhurbaşkanlığının önü ilk ön baraj seçimi diyebilir miyiz? Yani %40'ın altına düşerse Cumhurbaşkanlığı başka bir denklem olacak, 40'ın üstüne çıkarsa başka bir denklem olacak. Onun için muhalefet mesela Fethullah Gülen örgütüyle ve diğer gruplarla ittifak yaptı ve bunu gerçekleştirmek istedi diyebilir miyiz?
Aslında yerel seçimlere baktığımız zaman bu ittifak arayışları bir taraftan Cumhuriyet Halk Partisi'nin özellikle merkez sağ seçmene yönelik çeşitli yerlerde aday belirlemesi, diğer taraftan daha önceden Gülen Hareketi ile arasında çok büyük tartışma alanları ya da çok büyük farklı kavramsallaştırmalarla suçlayıcı bir dil kullanılmasına rağmen 30 Mart yerel seçimlerine gidildiği zaman muhalefete baktığımız zaman Gülen Hareketi ile aslında ne bir eleştiri, hatta birçok büyük yerde ittifak kurduğunu görüyoruz ve parti işlerinde de bu tartışmanın ipuçlarını görebilmekteyiz. Dolayısıyla muhalefet topyekun olarak aslında bu önümüzdeki önce yerel seçimler, arkasından Cumhurbaşkanlığı ve arkasından genel seçimler üzerinden bir kişiye odaklandı. O da Başbakan Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığına ya da Cumhurbaşkanlığı olmasını engellemek. Dolayısıyla da %45'in civarında oy çıktığı zaman muhalefetin buradaki stratejisinin birinci ayağı bir anlamda iptal olmuş oldu. O zaman ikinci tarafı olacaktı bunun. Nedir o? Hemen seçimden sonra seçim başarısını gölgelemeye yönelik olarak Cumhurbaşkanlığı seçimlerini erkenden tartışmaya açmak. Ve bu tartışma üzerinden de özellikle AK Parti'nin yerel seçimlerde seçim başarısını da tartışılmasını önleyerek bütün tartışma alanlarını Erdoğan üzerinden sürdürmek. Niçin? Çünkü özellikle bu yaz gezi eylemlerinden itibaren hem toplumsal alanda hem de siyasal alanda yoğun bir tartışma ortaya çıktı ve bu tartışmanın neticesinde de arkasından buna Gülen hareketinin eklemlenmesiyle birlikte Erdoğan'a ve AK Parti'ye yönelik yoğun bir mobilizasyon hareketi başlatıldı. Ve bunun merkezinde hepimizin bildiği gibi Başbakan Erdoğan var. Tam da burada ortaya çıkan toplumsal ve siyasal mobilizasyonu canlı tutmak için bir anlamda 30 Mart yerel seçimlerinden sonra da bu süreç yeniden, belki az sonra konuşacağız, 1 Mayıs gösteriler üzerinden ya da 1 Mayıs işte gösteri ayıdır teması üzerinden yeni gerginlik alanlarının bir şekilde canlı tutulması gerekiyor ve özellikle bugün için biz Cumhurbaşkanlığını tartışırken muhalefetin Cumhurbaşkanlığı stratejisinin ne olduğunu açık etmemiz gerekiyor.